Ben Altan, bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Altanistan Krallığı serimizin 9. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10 da olabilir, 10 da olabilir de çok hatırlamıyorum. O çok önemli değil. Neyse, bizim önemli olan şu an faktörümüz şu. İspanya'ya savaşı ilan edip bir de Fransa'nın işgalini gerçekleştirmek. Bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Çünkü buradaki Fransa arkadaşımız bizim zaten alacağımız olan topraklarla içli dışlı. Çok da burada ilerlemek istemiyorum. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun yani, gerçekten şaka yapıyorsun. Çünkü şuradaki arkadaşları direkt salacağım. Çünkü bunlar burada sadece ve sadece aslında güçlerini düşürmeye oynayacak olan şeyler. Hani burada sadece güç düşürmeye oynayacağız. Bu 58 binlik bir ordu siktir et abi. 58 binlik bir ordu şu an bana lazım. Ben geri basarım o 58 bin orduyu. Çok merak ediyorum. İspanya'nın ne kadar ordusu var acaba şu an? Çünkü az büyük bir ordusu olduğunu zannetmiyorum. Bir de bizden başka bir mavi varmış bu Avrupa'da. Monaco'cum. <laughs> Amına koyayım senin Monaco'ya. Ay, 45 binlik bir ordu geliyor. 45 binlik bir ordu geliyor oraya. Neyse tamam, okey, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç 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 sıkıntı yok. Biz burada ne kadar bu orduyu darlarsak, orduyu genişletirsek o kadar iyi bizim için. Abi çok açık vermişim ben ya bu arada. Dengesiz savaşıyorum yani şu an mesela. Hocam şurada 5000 5000 bölüneceğiz. Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde atak gerçekleştirmemiz lazım abi. Şu an İspanya sadece aslında işgal etmiş olduğu Fransa toprakları üzerinden bize saldırdığı için Fransa, İspanya'nın kaybedecek bir şey yok. Yani bunlara zaten kaybedecek bir şeyleri olmadıkları için bu kadar şanslılar. Şu Monaco'yu alayım bari ya. Hazır ayağımın üstündeyken <laughs> alayım yani şu Monaco'yu da. Ben de rahatlayayım, siz de rahatlayın. Hocam şimdi bunları şuraya bir çekelim. Bu arkadaşlar buradan şuraya bir gitsinler. Zaten biz bunları işgal ettiğimiz zaman, İspanya'yı bitirdiğim zaman yani Andorra ve Lüksemburg'u da aldığımız zaman Küçük Altanistan'ı formlayabiliyoruz değil mi? Yok lan, bu Büyük Altanistan'dır. Küçük Altanistan'ı formlayabiliyoruz, evet. Küçük Altanistan başta bir Türk devleti oluyor abi. Ondan sonra bir değişiyor ülke. Yani iktidarın değiştiğini düşünün. Yani biraz daha gerçekçi olması için bayrağını da değiştirdim. 35.000 ordu. Saygılar. Teşekkürler. Büyük insan. 35.000 ordu ne amına koydu o. 35.000 ordu ne? Hiç kurusu. 35.000 ordu ne amına koyayım hakikaten ya. Abi siktir et Monaco'yu şu an ya, dur. Şu an Monaco'yu çok hiç önemli değil Monaco, biliyor musun şu an? Hiç önemli değil yani Monaco şu an. Hiç mi hiç önemli değil hem de. Biz aslında İspanya'nın Fransa topraklarına ilgilenirken biz İspanya'nın bayağı içinde geziyoruz abi şu an. 27.000 orada. Ay. Neyse ben orayı aldım en azından hiç, hiç yoktansa. Buraları nasıl alamadın amına koyayım ya. Çok, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu bu. Aşırı kötü oldu. Ne? Oğlum ne oldu lan bu oyuna, ben anlam veremiyorum şu an. Ne yaşanıyor mesela şu an? Ordularım mı kayboldu yine benim amına? İşgal ettim. Eyaleti aldı adamlar amına koyayım içimden. <laughs> Adamlar benim işgal ettiğim eyaleti aldılar amına. Anlıyorum seni Age of History 2, anlıyorum. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Bunu da çözeceğiz seninle beraber. Sakin ol sen. Şu ordular şuraya gitsin abi. Şu ordu şuraya gitsin artık 5000 5000 bölünebilir. Tunus, Küba, Zambiya. Tunus, Zambiya'sı. Tövbe yarabbim. Lüksemburg'un ne kadar ekonomisi var? 90.000. Şu an değil. Üzülerek yani veda ediyorum şu Lüksemburg'a ya. Lüksemburg var şu korkumdan değil yani. Çok gereksiz bir fight olarak gördüğüm için yani. Abi İspanya ile biz şu an nasıl bir savaş gerçekleştiriyoruz hiç anlam veremiyorum abi şu an. Mesela ne oluyor? Ne bitiyor? Hiç anlam verebildiğim bir savaş değil hocam bunlar. Andorra. Gel bakayım hocam buraya. Hop bu buraya, bu buraya. Sen buraya gideceksin. Sen buraya gideceksin. Sen de buraya gideceksin. Evet. <laughs> Evet. Harikasın İspanya. Beynimi sikti şu an. Anlam veremiyorum şu an savaşı ya. Bayağı bir amsalak gibi takılıyorum şu an ha. Uykum da var zaten. Buna koyayım.
Toprak kaybı yaşamazsak hocam. Yanlışlıkla bir tur ileri aldım. Ya sen kimsin amına koyayım Faroe Adaları ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ve İspanya'yı da bitirdik hocam değil mi? Yok, bir buralar kaldı hocam. Ha, Cebel Tarık bana savaş ilan etti. Var mı benim orada ordum? Yok. Lan ada ülkelerinden nedir abi benim bu çektiğim ya? Hayır ordum da yok. Ananı avradını sikeyim senin. Neyse biz savunmaya geçeceğiz şu an. Yapacak bir şey yok. Geri alırız onu, hiç sıkıntı yok. Ben Andorra'ya savaş ilan etmedim mi oğlum? Ben nasıl Andorra'ya savaş ilan etmedim lan? Çok saçma. Oğlum ben Andorra'ya savaş ilan etmedim mi? Bu adamlar ben... Abi ben dalgınlığıma geldi ve <clears throat> Faroe Adaları'nda barıştım değil mi? Anlam veremedim çünkü. Andorra'yla... Of. Şu an var ya tam böyle bir quit atma isteğim var. Oyun beni şu an bir tık darladı. Bir tık darladı. Sen hocam oraya bir gitme dur. Sen sadece şuraya bir gel. Amına koyduğumun Cebeli Tarık'ı, tövbe yarabbim ya. Yani alt tarafı bir toprak eyaletlik adamsın yani hocam, anlamıyorum ya. Şaka yapıyorsun ya. Vallahi şaka yapıyorsun, billahi şaka yapıyorsun değil mi? <laughs> Biz hala savaşı da bir de bitirmedik ya çünkü şu an. Bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum hocam. Bir şey diyemiyorum. Bu savaş gereğinden fazla uzadı. Cebeli Tarık bak amına koyacağım. Lan dur. Ne teslim olması, ne oluyor amına. Benim Cebeli Tarık'a ile ulaşımım var, güzel. Şimdi bu 5000 buraya gitsin. 5000 de buraya gitsin. Güzel. Şuraya gitsin. Şuraya geri gelsin. İspanya'nın gene nerede toprağı kaldı diyecektim. Şurada bir toprağı varmış. Başka şurada bir toprağı var. Las Palmas'a gidelim. Fransa ile barışabilirim ama dur. İlk önce bir İspanya'yı da bir işgal edeyim.
Güzel. Artık İspanya da bitti. Cebeli Tarık da bitti. Bu arada Afrika ülkelerini saymazsak şuradaki şu deniz komple bizim diyecektim de içimizdeki Avrupa ülkelerini unuttum, doğru. Abi alamadık mı gerçekten? Küçük kadar bir ülke olduğu için çünkü. Konuşamadım bak. Küçük kadar bir ülke olduğu için çünkü. Alınması da bir o kadar güç oluyor. Şimdi kala kala bir Andorra ile Lüksemburg kaldı. Hadi bak, kafayı yemeden biz acaba nasıl? Buraları almadım mı gerçekten ya? Ve Küçük Altanistan'ı forlamak için oralar da lazım. Harikasın. Neyse zaten 40 tur bekleyecektik. Beklemeye devam ki. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir kente hocam. Büyük ente. Büyük ente. Yapacak bir şey yok. Ama bu bölüm her ne olursa olsun ben o Küçük Altanistan'ı yapacağım hocam. Küçük Altanistan devri başlayacak. Tabii ben şu an sürenin, video kaydının süresinin olduğu yerde tarihi göremediğim için hareket ettirebiliyor muyum? Hareket ettiremiyorum. Tarihi de göremiyorum tabii doğal olarak. Bir yerden F6 mıydı? Yani ne kadar savaştı ki bunlar? 47 yıldır savaştalar amına koyayım, yuh. Avustralya, Endonezya 6 yıldır savaşta amına koyayım, 465 1,5 milyon ordu mu kaybolmuş? 9 yıllık savaşta yuh. Ne? Ha, 1000 dedim, 1 milyon mu yani? Yabancı olarak bakarsan bu milyon oluyor ya. Ne oluyor amına koyayım? 1,5 milyon ne ya? Hayır bir de ikisi de çok fazla hani bir şey kazanmamış, anladın mı? Bunlar büyük sayılar hocam. Bunlar çok büyük sayılar hocam. Yapacak bir şey yok. Asimilasyon işlemlerini biraz ama biraz bekleteceğiz. Sadece belli kısmi yerleri yapacağım. Her yere yapamayacağım. Ama yine de kısmi yerlere yapacağım. Video kayıtta mı lan hala? Aa, ben bir şey fark ettim, dur. Bir an videonun kaydı durdu zannettim. Bak programda gene bir şey çözdüm. F6'ya basınca orası gidiyor. Şu an <laughs> 281'i görebiliyorum. Güzel. Umarım kameram gitmemiştir. Onu da montajda beraber göreceğiz. Dur bakalım. Şimdi hocam bak.
Birçok yere gene asimilasyon edemeyeceğiz ama olsun. Burada hiç yoktansa şey yapalım. Lan buradaki orduyu da şey yapmam lazımdır. Dur. Bizim bu ülkeler aramızda bakalım bir husumet oluşmuş bir özgürlük arzusu var mıymış bakalım bu ülkelerin. Bu ülkeler bizim için diğer iki bölümlerde çok ama çok önemli olacaklar. Batı Türk Çarlığı bizi sevmiyor. Türk olduğu için herhalde. <laughs> Türkiye'yi biz de sevmiyorduk çünkü bölümün ilk bölümlerde. Ve artık nüfus artışı ve ekonomik artışı da fulllemiş olduk böylelikle. Güzel. Şimdi bunun için kaç tur var? Buna direkt savaş ilan edebiliyor muyum ben? Güzel. Çok hoş oldu bu. Fransa'ya kaç tur var? 30 tur. Nasıl 30 tur? 17 tur. 14 tur. Bu bölümde hocam tamamlamamız lazım. Bu bölümde yani gerçekten bitirmemiz lazım şu. Ya sen kimsin amına? Heh. Bu bölüm içerisinde gerçekten ama gerçekten bitirmemiz lazım hocam. Sırbistan bizi çok zorlayacak hocam muhtemelen ya. Ulan bir dakika dur. Rusya'nın sadece şuradaki toprakları kaldı. Şuradaki iki toprağı mı kaldı? Rusya'nın. Evet, şu an sadece şuradaki toprağı kaldı değil mi? Adamların yani burada da toprakları var hocam. Anladım. E biz geri zekalı mıyız? Biz niye girmiyoruz bu savaşa? Biz niye dahil olmuyoruz? Ben burada gene ordu basayım da ne olur ne olmaz. Geri zekalılar bu savaşı belli ki kaybedecekler hocam. Ben şu iki toprağı alırım. Ne bok yerseniz yiyin sonra. Biz de Ruslara savaşı yönelelim bari de hiç yoktansa. Ruslar belli ki çünkü hocam yürüyemeyecekler yani buradan. Kazakistan hocam gel senden ben bir askeri erişim alayım. Şu süre geçerken bari Lüksemburg'u beklerken bari Rusya'nın birkaç toprağını alalım da. Yani yavaş yavaş ilerleyelim hiç yoktansa. Kazakistan amına koyayım ya. Oradaki toprakları vermez ki bize o. Yani hiç kaybedeceğini zannetmiyorum Kazakistan'ın oradaki topraklarını.
Zannetmiyorum da kazanacağını ama belki barışta hani verebilir. Hani belki barış kısmında verebilir. Barışırken verebilir hani diye düşünüyorum. Rusya'nın bir toprağı kaldı da. Bunlar bu deniz kısımlardaki topraklarını niye almıyorlar? Ben onu anlamıyorum. Anlamıyorum. Yani git vur değil mi? Al kardeşim ya. Al kardeşim ya. Senin şu eyaletleri ben alsam sen de hiç savaşmadan. Ya illa beni zorlayacaksın değil mi ya? İlla beni zorlayacaksın yani değil mi? Ya İlla bana o ordu kaybını yaşatacaksın değil mi? Bak şimdi ne kadar ordu gidecek burayı izle. Yani ben buraya 25 bin ordu yolluyorum. Tam bu kadar diyorum ama olsun. Küçük de bir hesaplama yapacağız şimdi seninle bir dur. 125 ordu yolluyoruz. Değil mi? 5 yolluyoruz. 125 ordu. Matematiğim kötü arkadaşlar. Taşak geçmeyin lütfen. Şimdi dur. Anda böyle ne kadar çok toprağımız gelişiyormuş yani şu an çok çok bunu gördüğüm için çok mutlu oldum biliyor musun? Lüksemburg birazdan sana da savaşı yine açacağız merak etme canım hiç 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 sıkma. Sıkma konuşamadım. Geri zekalı herif. Kaptırdın mı gerçekten oradaki topraklarını ya? Tamam. Sıkıntı yok. Benim hala işime geliyor burası. Kim bu? Ben senin Andorra'nı aldım hocam. Heh, bak bir daha işaretledim. Sıkıntı olursa sikerim ben onu. Ah be Rusya. Sen bu hallere düşecek adam mıydın? Neyse şurayı bari aldık. Burayı Kazakistan'dan almak daha kolay olacaktır. <laughs> Suriye bize savaş ilan etti. 8000'lik ordularla geliyor bu arada. Oo bize dünyanın her yerinden bu arada bir savaş ilanı geldi. Ya Ürdün bir siktir git sen de sonra uğraşacağım. Suriye senle de şu an uğraşmayacağım. Şanslısın. Senle de şu an uğraşmayacağım. Sen şanslısın. Şanslı olduğunu bil. Kenarda otur. Nargile içmene bak oğlum. Tamam. Canımı sıkma. Gece gece dalanı delmeyeyim seni. Bak 106 bin ekonomi olmuş. 616 bin de bir nüfusum var. Ya sana ben erişim vereyim. Tamam Kazakistancım. Sana ben erişim vereyim. Rusya'nın bende bir toprağı yok. Geri zekalı herif. Sen alacağın topraklar burada. Çin'den erişim istemen lazım. Benden değil. Şu ordu şuraya bir gitsin. Gerçi Kazakistan da başka ülke işgal edebilir ya. Benim üzerimden. Lüksemburg'la artık... Heh, 125 binlik bir oradan ne kadar kalacak şimdi iyi izleyin. Ne?
Dünyanın en saçma senaryosu yaşandı bu arada. Hah, gördüm. 185 bin, 125 binlik bir orada ne kadar kaldı? Tek bir yerden 36 bin çıkarttı bu arada. Abi kafam mı güzel amına koyayım? Nasıl ya? Bunların ikisinde geçiş mi varmış? Vay amına koyayım. Bunu yeni öğreniyorum bu arada. Teşekkürler oyun. Hindistan bu Kuzey Kore'yi bitirmemiş miydi en son ya? Gambiya. Bir eyaletim var güzel. Kesin beni işgal edersin kanka. V, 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 V. Şu Rusya'yı bir bitirseniz mi artık diyorum acaba? Ha, bunu burada toprağım varmış. Alalım. Geri yollayabiliriz. Hocam ben şu Rusya'nın şu topraklarını alsam. Çekilsem olur mu? Alabiliyor muyum hepsini? Benim sizle bir zorum yok. Ben şu toprakları alayım. Tamam mı? Şu toprakları bir alayım. Benim sizinden bir zorum yok. Benim derdim küçük Altanistan'ı formlamak. Tek isteğim odur. Vatana millete hayırlı olsun diyebilmek. Hani rica ediyorum. Bir sonraki bölüm bu arada net bir şekilde yatırım gerçekleştireceğiz. Net bir şekilde yani şu yeni inşa ettiğimiz şu topraklara da liman inşa edeceğiz. İspanya'ya yatırım yapacağız. Sırbistan için planlama yapacağız falan filan. Peki Batı için de bir planlama yapmamız lazım. Hani bir sonraki bölüm net bunları yapmamız lazım. Evet hocam. Bak bölümün sonuna gelirken 20. dakika, bak normalde 20 dakikada kapatıyorduk biliyorsunuz ki. 20. dakikada Küçük Altanistan'ı formlayabiliyor muyuz? Formlayabiliyoruz. Niye? Diplomasi puanlarımız mı yetmiyor? Tamam yeter yeter yeter. Sıkıntı yok. Ve evet hocam. Küçük Altanistan. Şöyle hemen hükümet biçimini monarşi yapacağız. Buradan vergilendirmeyi biraz daha... Yok, vergi almayacağım ben artık. Ülkenin halkından, evet. Küçük Altanistan Krallığı. Ve bayrağımızın rengi, pardon, bayrağımız tam bir Türk bayrağından esinlenmiş bir bayrak. Güzel bir bayrak. Hoş bir bayrak. Ben memnunum. Küçük Altanistan'ı sonunda yapabildik. 8 bölümde mi 10 bölümde mi ne amına koyayım Küçük Altanistan'ı formladık. Şimdi önümüzde daha zorlu bir hedef var. Büyük Altanistan'ı formlayabilmek. Yani nedir bu Büyük Altanistan? Neden bu kadar zor? Bekle göstereceğim şimdi, bir saniye sakin ol. Niye zor biliyor musun? Aa. Niye gitti lan? Ananı sikeyim, niye gitti lan? Ben bunu hiç hesaba katmamıştım.
Oğlum gitmemesi lazım. Evet, normalde bu formluyor olabilmemiz lazım ama formlayamadık şu an. Niye böyle oldu bu? Neyse tamam, okey dur. Toparlarız, sıkıntı yok. Aklınızda tutun hocam. Mısır'ı, Libya'yı, Tunus'u, Fas'ı. Kim bu? Filistin devletiymiş. Cezayir, Fas'ı, Portekiz burayı, bunları, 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 Suriye, bunları, bunları, bunları aldığımız zaman yani kısaca aslında şuradan daha fazla ilerlememize gerek yok. Bunları, bunları, bunları aldığımız zaman Büyük Altanistan'ı formlayıp resmi olarak kapatmış olacağız. Mesela sadece bayrak değişmeyecek. Yapacak bir şey yok. Onu hesap edemedim. Ben modder değilim bu oyunda. O yüzden bilmiyordum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Cahilliğe verin hocam. Sıkıntı yok. Toparlarız bir sonraki serilerde. Finlandiya'ymış bu. Hiç sıkıntı yok. Şu an 250. Dur. Bütün ordularımız bir gelsin öyle bakayım hocam ne kadar şeyimiz var. 315.000 ordumuz var. Bir sonraki bölüm biraz yatırımlara artık odaklanacağız. Evet hocam, bilginiz olsun. Bölümün sonuna gelelim. Küçük Altanistan'ın da sonunda yapmış bulunuyoruz. Buradan mı bakınıyordu? Evet. Dünya nüfusunun tam olarak yüzde şu an 20'sini kapsıyoruz. %2'sini saymazsak %2'sini kapsıyor. Evet hocam. İyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History 2 Küçük Altanistan Krallığı'nın gelmesini istiyorsanız ben bir yorumlarda bunu belirtmeyi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.